Merhaba arkadaşlar, bugün yine harika bir poğaçayla karşınızda olacağım. Şöyle malzemelerimi sizlere saymak istiyorum. Şöyle iki yüz elli gram odasında iyice yumuşamış margarinim var. Ee, bunun yerine bir su bardağı sıvı yağ da kullanabilirsiniz, margarin kullanmak istemeyenler için. Şöyle galeta unum var, üç paket kabartma tozum var, beyaz peynir, maydanoz, iki su bardağı yoğurdum olacak. Şimdi bir su bardağını burada hazırladım. Hemen diğerini de hazırlayacağım. Bütün malzemelerimiz bu kadar ama nefis bir poğaçamız olacak. Hemen şimdi yapım aşamalarına geçiyoruz. Tabii ki yanında unumuz da olacak. Şimdi hemen yapımına geçiyoruz. Odasında iyice yumuşamış margarinim şöyle yoğurma kabımda üzerine iki su bardağı da yoğurt ekleyeceğim. Yoğurdunuz sulu olabilir, fark etmez. Şöyle hemen diğer su bardağını da ekliyorum. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şöyle hemen üç paket kabartma tozumu ekliyorum. Kabartma tozu size fazla gelmesin arkadaşlar. İnanın poğaçalar böyle kıyır kıyır harika oluyor. Fazla yapıp dondurucunuza attığınızda, çıkarıp biraz ısıttığınızda yeni yapılmış gibi, misler gibi kokuyor. Tadı da kıyırlığı da hiç değişmiyor. Hemen şimdi gördüğünüz gibi margarinim de oldukça yumuşamış. Hemen şöyle elimle böyle bir karıştırıyorum ununu eklemeden önce. Videonun başında da söylediğim gibi margarin kullanmak istemiyorsanız bir su bardağı sıvı yağla da yapabilirsiniz. Lezzetinde inanın hiçbir değişiklik olmuyor. Ben bugün margarin kullandım. Sıvı yağla da yaptığım zaman yine sonuç harika oluyor. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine de şöyle kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar un ilave ediyorum. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Çok az malzemeyle inanılmaz güzel lezzetli poğaçalar hazırlayacağız. Şimdi şöyle unu azar azar ilave ederek kulak memesi kıvamına gelene kadar hamurumu yoğuracağım. Evet, şöyle kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur yoğurdum. Hemen şöyle beyaz peynirimi ve maydanozumu şöyle bir güzel ezip karıştıracağım. Şöyle peynirimi ezeceğim. Dilerseniz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz.
Zevkinize göre eğer maydanoz sevmiyorsanız sadece peynir de koyabilirsiniz, zeytin de koyabilirsiniz. Bu tamamen damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz iç malzemeyi poğaçanızın içine koyabilirsiniz. Ama bu poğaçaya en güzel peynir yakışıyor. Onu da belirtmek isterim. Hemen şöyle karıştırdım. Hamurumu tekrar önüme alıyorum. Şöyle yumurta büyüklüğünde, hatta biraz daha büyük parçalar kopartıyorum. Sizler istediğiniz büyüklükte kopartabilirsiniz. Hemen şöyle elimde yuvarlıyorum. Şu şekilde avucumun içinde şöyle hafif açıyorum. İç malzememi koyuyorum, peynirimi. Tekrar şöyle kapatıyorum. Alt kısmını güzelce kapattıktan sonra tekrar şöyle elimde yuvarlıyorum. Burada dilerseniz şöyle bıçakla şöyle bir artı işareti yapabilirsiniz. Piştiğinde, açıldığında harika bir sonuç oluyor. Hemen şöyle güzelce şöyle üst ve yan kısımlarını iyice galeta ununa buluyorum. Ve bu şekilde tepsime bırakıyorum. Tekrar diğer hamurumdan parça alıyorum. Şöyle elimde güzelce bir yuvarlıyorum. Şu şekilde açıyorum hemen. Çok çabuk böyle e, hemen yapabileceğiniz güzel bir poğaça. Hemen şöyle kapatıyorum. Tekrar elimde yuvarlıyorum ve şöyle bir şekil veriyorum. Galeta ununa bulayıp güzelce tepsime koyuyorum. Evet, poğaçalarımı yaptım. Şimdi yüz seksen beş derecelik fırında böyle güzelce pembeleşene kadar pişireceğim. on beş yirmi dakika arası. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre o süreyi ayarlayabilirsiniz. Evet, şöyle poğaçalarım fırından çıktı. Hemen bir tanesini şöyle biraz daha hafif soğuttum. Sizlere göstermek istiyorum. İnanın muhteşem bir poğaça. Dışı galeta unundan dolayı böyle hafif kıyır. İçi yumuşak. Muhteşem peynirli.
Umarım tarifi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün de benden bu kadar. Başka videolarda, başka tariflerde buluşmak üzere. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Her türlü görüşlerinizi, önerilerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.